Air H M I cihazımıza ilk önce proje oluşturuyoruz. Buradan beş inç'i seçiyoruz. Kullanacağımız ekranımız şu anda beş inç. Screen adında bir proje oluşturuyorum. Penceremiz oluştu. Bu penceremizin iki türlü kullanımı vardır. Bir dikey kullanım, ikincisi yatay kullanım. Eğer istersek sayfayı sağdaki Properties menüsünden horizontal olanı vertical'a çevirerek bu şekilde tasarımımızı da yapabiliyoruz. Tekrar eski haline alıyorum. Sayfamızda arka plan olarak renk veya resim olarak tanımlayabiliriz. Renk olarak tanımlamada yine sağ taraftaki Properties menüsünden Color seçeneğini tıkladığımız zaman burada farklı renkleri seçebildiğimizi görüyorsunuz. Bununla birlikte istediğimiz renk kodunu buraya yazabiliyoruz. Veya renk kodunun R G B olarak değerlerini yazdığımız zaman da bu renk arka plan olarak belirlenmiş oluyor. Projemize arka plan olarak bir resim seçelim. Arka plan resmimiz ekrana geldi. Bundan sonra istediğimiz tasarımı bu arka plan üzerinde yapabiliriz. Properties menüsünde fonksiyonlar ve onStart şeklinde kod yazabileceğimiz iki farklı alan da var. Bununla ilgili anlatımları sonraki videolarımızda vereceğiz.